Aksa Süper Lig 8. hafta karşılaşması Lefke 16 Ağustos'ta Lefke konuk ediyor Yeni Cami'yi. Karşılaşmanın hakemi Şakir Azizoğlu, Cem Öksüzoğulları, Özal Çağlayan yardımcıları, Mehmet Sezener 4. hakem. İlk devreden görüntülerimiz Lefke başlıyor. Atak Yeni Cami'den uzun bir pas. Ceza alan çizgi Yakup'un pası, gol pozisyonu Ugbu ama kaleci İrfan, ikinci pozisyon vuruş, top üstten dışarıda yine Yakup. Net pozisyon kaçıyor. Lefke atağı. Mehmet Ali ceza alan içerisi gol pozisyonu vuruş, top yandan dışarıda, son anda müdahale de var. Kaleci İdris son anda uzanıyor. Savunmanın gerisine pas. İsa ceza alan içerisi yapıyor ortasını. Savunmayı geçiyor. Dokunamıyor Lefke futbolcuları. Yine Lefke atağı. Ceza alan içerisi İsa. Şut pozisyonu zorluyor. İsa düşüyor, kalkıyor. Sonrasında dönen top vuruş. Top ağlarda ama kalkan bayrak var. Son vuruşu yapan Abaka'ydı. İtirazlar var ama offside kararı bu pozisyonda. Şakir Azizoğlu offside kararını veriyor. Atağa başlamak isteyen Yeni Cami. Ama sonrasında Yeni Cami atağı, ceza içerisi İrfan dokunuyor, savunma uzaklaştırıyor. Atak Yeni Cami'nin, köşe vuruş kullanıyor. Ceza içerisi gol pozisyonu vuruş. Kaleci İrfan harika uzanıyor, topu kontrol ediyor. Uzun bir pas. Abaka hareketli. Kaleci İdris kafayla. Sonrasında aşırtma vuruş Mehmet Ali son anda çizgi üzerinde savunma ve İdris kontrol ediyor. Atak Yeni Cami'nin, Christian vuruyor, top yandan dışarıda. Lefke atağı. Ceza alan içerisi İsa sert vuruş, top yandan dışarıya gidiyor. Yeni Cami atağı orta, kale alanı kafa yan direk. Top son anda savunma. Kaçıyor net gol Yeni Cami adına. Devam ediyor atak, savunma, dönen top yine savunma. Kaan çizgi üzerinde. Sonrasında sert vuruş, savunma yine uzaklaştırıyor. Lefke kalesi. Çok net bir gol pozisyonu. Sonrasında çalan düdük, ilk devre sona eriyor. Golsüz bitiyor ilk devre. Gol yok. İkinci devre Yeni Cami başlıyor. Taç atışı kullanılıyor. Kaan seken top. Christian ceza içerisi gol pozisyonu. Christian topu kontrolünü kaçırıyor. Sonrasında İrfan gole izin vermiyor. Yeni Cami atakları var. Sağ kanattan geliyor Yeni Cami takımı. Koray orta. Savunma uzaklaştırmaya çalışıyor. Boşta kalan top. Direkt kaleye vuruş, top yandan dışarıda. Kaptan Fikret. Abaka. Abaka yerden vuruş, kaleci İdris uzanıyor, kontrol ediyor. Lefke atağı sağ kanattan içeriye orta. Gelişine vuruş Mehmet Ali'den, kaleci kontrol ediyor topu. Lefke atağı İsa yerde kalıyor. Emirhan'ın müdahalesi, Şakir Azizoğlu pozisyona yakın penaltı kararı veriyor. Penaltı kazanıyor ev sahibi Lefke, dakika 72. İtirazlar var.
Sonrasında Abaka topun başında. Abaka vuruyor top ağlarda. İdris köşeyi buluyor ama top ağlara gidiyor. 1-0 önde Lefke, dakika 72. Öne geçiyor Lefke. Afrikalı taraftarları da desteği var Lefke taraftarlarına. Lefke atağı. Ceza alan içerisi Gökhan oyunda, Gökhan ceza alan içerisinde, son anda Kaan'ın müdahalesi var, penaltı kararı. Şakir Azizoğlu ikinci kez penaltı noktasını gösteriyor. Topun başında İsa vuruyor, top ağlarda gol. Dakika 85, fark 2'ye çıkıyor Lefke. 2-0'ı yakalıyor. Tribünlerde sevinçli taraftarlar. İsa taraftarlarla paylaşıyor sevincini. Ceza alanı içerisi gol pozisyonu. Yerden vuruş, seken top, kaleci İrfan topu kontrol ediyor. Lefke çıkmaya çalışıyor. Abaka pozisyonu zorluyor. Abaka ceza içerisinde gol pozisyonu vur, kaleci İdris son anda gole izin vermiyor. Yeni Cami atağı, uzun bir pas savunmanın gerisine, seken top, kaleci İrfan Ukwu ama sonrasında çalan düdük var. Faul kararı bu pozisyonda. Kısa süreli tartışma Kaan'la Ukwu arasında, bir anda elektriklenme. Ukwu o noktada uzaklaştırılıyor. Sonrasında tartışmalar devam ediyor. Yerde kalan Yeni Cami futbolcusu var. O noktada kaptan Fikret yerde kalıyor tartışmalar içerisinde. Bir anda gerilim artıyor. Tartışmalar Kemal sol kanat tartışma. Kaan sarı kart görüyor Lefke'den. Sonrasında Şakir Azizoğlu kaptan Fikret Yağcıoğlu'na sarı kart gösteriyor. O noktada serbest vuruş. Direkt kaleye, top yandan asfaltla dışarıya gidiyor. Sonuç gelmiyor. Çalan düdük, karşılaşma sona eriyor. Lefke Yeni Cami karşısında 2-0 kazanıyor ve 3 puanın sahibi oluyor.